Evet. Şah. Şimdi kale isteniyor. Şimdi vezir isteniyor. Şah, mat. Şah. Gel diyor, vezirleri değişelim. Yok diyor, ben değişmem. Şah deyince hatırlarsınız şah. Beyazlar taş yeme oynuyor. Siyahlar mat etmeyi. Buraya gelince zaten şahla şah o pozisyonda gidecek bir yeri yok. Piyon da tutmuş. Bir tek şah çekmek gerekiyor. Şah ve mat. Şimdi buradan bir baskı var. Nereden? C yediden. Bunun öncesine bakalım. Burada bir piyon verilip taş gelişimi sağlanmış. Siyah ikinci kez bir atla oynuyor. Bu açılış ilkelerine zıt bir durum. Gördüğünüz üzere. Tabii ki bir baskı var. Vezir istiyorum diyor. Aynı zamanda C yedi istiyor. Olsun diyor. Sen iste diyor. Ben diyor şah dedim. Atını aldım. Mecburen C yediyi tutuyor. Şimdi vezirle hem C yediye bir baskı var hem de G yedi. Bir tarafı tutsa bir tarafı tutamaz. Aynen. İki zayıflık birden korunamaz, değil mi? İki zayıflık ilkesi vardı. Kale isteyince kaleyi veziri tehdit ediyor ama bir şah var. Şah ve mat. Şahın gidecek bir yeri var mı? Yok. Şah ve mat. At açıldı. Kısa rok yapıldı. Fillen at isteniyor. Al diyor atı. Canın sağ olsun diyor. Şah. Bir de fille şah. Şimdi sıkıntılar olabilir. Şah ve mat. Fil oraya gelmeseydi daha iyiydi ama yapacak bir şey yok. Şah ve mat. Böyle oynanmış.
Şah denince atla tutuluyor. Piyon değişelim deniyor. Şimdi buradan fil isteniyor. Fil tutuldu. Ne oldu şimdi? At atla çatal yapıldı. Bana vezirim verirsin, kaleyim verirsin, yoksa atım alırsın diyor. Evet, burada kalite fedası diyor. Piyona at, at feda edildi. Şimdi fil açmazda olduğu için fil alacak. Şah, şah denildi. Kaleyi aldı. Alınca da şimdi şah ve mat, gördüğünüz gibi vezir çekilince savunmada şah ve mat. Gerçekten güzel bir mat. İngiliz açılışı. Şimdi F ikiye siyahın bir baskısı var. Atla ve vezirle basmayı düşünüyor oraya. Çatal atacak. Ben buna müsaade etmem diyor. Şimdi aldı. Gördüğünüz üzere. Siyahta giden filiyle atı isteyince at açmaz da zaten nasıl alacak? Şah. Şah. Evet, burada şah denilince kendini köşeye sıkıştırıyor. Şah. Tek gidecek yer H iki. Burada vezirle şah ve mat. Güzel. Çok güzel. Evet, şimdi F yediye vezir ve fil baskı yapıyor. Evet, burada atla tutabilir ama iki çıkarsa D dört yaparsa piyonu hem siyahta giden fil isteyecek hem de atı vuracak. Bir çıktı. Vezir istiyor. E, atla atı feda etti. Bu sefer de kale isteniyor. Piyon da alınınca atla savunma yapılmak isteniyor. Şurada bakın, atı feda etti. Ben diyor kaleyi alacağım diyor. Şah dedi. Sıkıntı değil. Kaleyi aldı. Çatal attı. Evet. Burada eğer şahla fili alırsa vezirle mat var. Evet. Bu on iki dediği on iki yaşında gençler. Çok güzel oynamışlar. Tabii ki turnuva heyecanı. Belki acıkmıştır. Belki uykusu gelmiştir. Olabilir. Sonuçta insanız. Hepimizin hatası olabilir. Önemli olan satrançtan sevmek ve iyi vakit geçirmek.
İki fil de uzun çapraza yerleşti. Beyazın da siyah da kendisi uzun çapraza yerleştirdiler. Böyle bir açılış tercih ettiler. Hafif taşlar gelişti. Beyazlar kısa rokunu yaptı. Siyahlar da hemen peşine kısa rokunu yaptı. Şimdi atla gelince H yediden vezirle mat istiyor. O at oradan bir kaldırırsa iş tehlike demeye kalmadı şah ve mat. Gaflet ve delalet ve hatta dalgınlık <laughs> olabilir. Sağlık olsun. Sağlık olsun. İspanyol açılışı hemen kısa rokunu yaptı. Johannes Zukertort değil mi? Satrancın bilinen simalarından. At istendi ama hemen çatal attı. Vezir mi kale mi dedi. Atı feda etti. Şimdi bir şah at isteniyor. Nereye gideceksin Murat diyor. Şah. Evet, burada şah denince fil mecbur almak zorunda. Çünkü şahın gidecek bir yeri mat olacak. Alınca da siyahta giden fille şah ve mat. Evet. Johannes Zukertort, Eric Anderson'u gördüğünüz gibi iki fil çaprazıyla mat ediyor. Burada B yediye bir baskı var. Şahla tutuldu. Şimdi piyonlar tutuluyor. Alınca da kale isteniyor. Kale tutuldu. Şah, şah ve mat. Şaka gibi mat. Evet. Ama olabiliyor. Olabilir. Bizim de başımıza gelebilir arkadaşlar. Bunun için gösteriyoruz. Gelmesin diye.